Mümin demek kendisine itimat edilen, kendisine güvenilen, kendisine inanılan, kendisinden emin olunan adam demektir. Mümin de çok mühim bir sıfat tabii, kolay bir şey değil. Allah'ın Resulü Hazreti Habibullah buyuruyor ki, el müminü, mümin kimdir? Bakın Allah aşkına bir ölçü olarak söylüyorum. El müminü, mümin kimdir? Ellezi, öyle bir insandır ki bakın, la ye'menü caruhu bevaikahu. Şimdi şöyle izah edeyim, oldukça bir mücerrep bir kavram bu. Diyelim ki sizin bir komşunuz var. Arapça komşu car demek, el caru komşu. Komşunuz var. Birinci katta, ikinci katta neyse apartmanda bir komşunuz var ya köyde bir komşunuz var. Bu komşunuz beş vakit namazını kılıyor. Dini ibadetlerini yerine getiriyor. Birkaç defa da hacca gitmiş. Sarıklı, cübbeli her neyse komşunuz. Bütün bu sıfatlarıyla sarıklı olması, cübbeli olması, tarikatlı olması, hacı olması, namaz kılması, oruç tutması, bütün bu sıfatlarıyla bu kişinin mümin olmasının ölçüsü sarığı cübbesi değildir. Bu kişinin mümin olmasının ölçüsü namaz kılması değil, oruç tutması değildir. Peygamberin ölçüsü söylüyor. Bunun ölçüsü bu komşunun, bu kişinin mümin olmasının alameti şudur diyor. Komşusu bir yere giderken, bugünkü manası için de söyleyeyim. Diyelim ki buradan kalkacaksınız, memleketinize, Erzincan'a gideceksiniz. Komşunuza gidip de komşu ben bir ay kadar memleketime gidiyorum. Ya on beş gün kadar memleketime gidiyorum. Sen buradasın. Benim de dairem burada, sen de benim komşumsun. Şu evimin anahtarları senin yanında dursun da, bakın rica ediyorum. Şu evimin bütün anahtarları senin yanında bulunsun da, arada bir dairemi kontrol et. Balkondaki çiçeklerimi sula. Yangın mangın çıkarsa müdahale et. Gelen telefon yahut elektrik faturaları olursa bunları kaybolmasın lütfen al. Benim evim sana emanet, al anahtarlarımı diye eline ve avucuna anahtarlarını koyamıyor ve bu komşuya güvenemiyorsan bu kişi elli defa hacca gitse dahi mümin-i kamil değildir. Ölçü budur. Vallahi ölçü namaz değildir. Bak yeminle söylüyorum. Bu kadar güvenemiyorsanız, bu kadar inanamıyorsanız, bu kadar kendinizi teslim edemiyorsanız o kişi ömrü Beytullah'ta geçse mümin-i kamil değildir.
Ölçü budur. Emin, mümin demek emin olunan, kendisine güvenilen demektir. Bir Müslümanın verdiği çeke, verdiği senede eğer güvenmiyorsanız, güvenen eyvah bu adam bana bu çeki, senedi verdi ama korkarım ki sonu iyi çıkmayacak diye içinizden bir milim tereddüt geçtiyse, o kişinin sakalı kucağına kadar uzasa o çeki veren kişi Müslüman, kamil Müslüman değildir. Çünkü mümin olmanın alameti sakal değildir. Hepiniz biliyorsunuz ki Ebu Cehil de sakallıydı. Ebu Leheb de sakallıydı. Ebu Talip de sakallı mıydı değil miydi? Siz söyleyin. Ama hepsi kafir bunların. Demek ki müminler, Müslümanlar, İslam'ın ölçüleri çok mühim, çok müthiş. Birbirine güvenemeyen insanlar ebediyen kamil Müslüman olamaz. Birbirine inanmayan insanlar Müslüman olamaz. Birbirine evini ve emanetlerini emanet edemeyen insanlar Müslüman olamazlar. Müslüman kimdir diye sorulduğunda Resulullah iki kelimeyle cevap vermiştir. Namaz kılan, oruç tutan, hacca giden dememiş. İki kelime dememiş. İki kelime. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Elinden ve dilinden emin olduğunuz insan demektir. Eline bir milyar lira parayı teslim edeceksin, bir sene sonra gelip aynı parayı alacaksın. El diye buna derler. Bir şey teslim edeceksin, ona zeval olmadan onu ondan alabileceksin. İşini teslim edeceksin, aynı işi en mükemmel sana teslim edecek. Eli, bugün hangi el var ki işin hakkını veriyor? Hangi el var ki senede imza atıyor, senet sağlam çıkıyor? O senedi imzalayan el, o elden emin misiniz değil misiniz? Hani Müslümanlık? Böyle bir topluluğun tabii başına her musibet gelecektir.